O Ulus'taki heykeldeki adamı sen tanıyor musun?
Tanıyorum. Erzurumlu Mehmet Çavuş.
Erzurumlu Mehmet Çavuş. Bu Mehmet Çavuş nerede oturuyordu?
Sincan Fatih'te 3. katta.
Üçüncü katta oturuyordu. Peki nasıl tanıştınız onunla?
Tesadüf trende giderken tanıştık.
He.
Sol tarafında çift sıralı omuzundan göbeğine kadar madalyalı bir adam, gençler onunla konuşuyordu.
Evet.
Evlenmiyor mu, dalga geçiyor filan.
Hı hı. Hı hı.
Elini öptük, yanına oturduk, sordum sen kimsin diye.
Evet.
Ben Mustafa Efendi'nin arkadaşıyım dedi. Ya Mustafa Efendi kim?
Mustafa de kim?
Mustafa Efendi Kemal Atatürk'e dermiş.
Allah Allah.
Mustafa Efendi diyor.
Tevfik Paşa falan yok.
O zaman Kenan Evren'in ilk Cumhurbaşkanı olduğu sene.
O ilk tanıştığınızda o zaman.
Tanıştığımızda o zaman, sonra öldü, Allah rahmet eylesin. Sincan Fatih'te devletin her şeyi bana bedava geldi.
Sonra nasıl, cenazesi nasıl buldular?
Cenazesini öldükten 2 gün sonra komşularımın şeyiyle bulundu.
Kimse yok muydu?
Hiç kimsesi yokmuş rahmetli.
Evinde mi vefat etti?
Evinde, kendi evinde vefat.
Peki yani mesela Mustafa Kemal'e Paşam falan demiyor.
Hiç demiyordu, Mustafa Efendi diyor.
Mustafa Efendi diyor. Onlar öyle mi dermiş?
O zaman onun o zaman beraber bir resmini gördüm ben.
Evet.
Çantasından çıkarttı.
Hı hı.
Mustafa Efendi o zaman anladık biz Mustafa Kemal Atatürk olduğunu. O hiç Mustafa Kemal Atatürk demiyordu. Mustafa Efendi diyor.
Demek ki yakın arkadaş mı acaba?
Tabii diyor, yaveriymiş yani.
Ha, yaveriymiş.
Evet.
Yani şey koruması falan.
Koruması falan değil. Onun yanında işte yaveri beraberlermiş yani.
Erzurumlu Mehmet Çavuş.
Erzurumlu Mehmet Çavuş, Ulus'taki Atatürk'ün heykelinin yanından İmsi'ye doğru selama duran asker Erzurumlu Mehmet Çavuş.
Peki bir de babayın şeyi var, hikayesi var. İsmet Paşa'yla tanışması.
Babamın hikayesi Çankaya Köşkü'nde Mahmut Alayı'nda İsmet Paşa'nın yanından işte sormuş, çocuklar içinizde asma budamayı bilen var mı?
Evet.
Babam rahmetli de başefendi ben bilirim demiş. Git buda. Oraya gitmiş, asmasını budamış. Hanımına da demiş ki buradan iyice canımdan girdim başefendiye söyle demiş. Hemşire hanım beni buradan alsın demiş. Ertesi günü geliyor. Diyor ki oğlum kaç yıllık askersin? 3 sene oldu başefendi. Ben doğuştan ölünceye kadar askerim. Taş çatlasa 5 sene yaparım.
<laughs>
Ya bu deveye gideceğim ya buradan siktir olup gideceğim. Bir daha beni şikayet etme diyor babam rahmetli.
Hanıma şikayet etme diyor.
Hanımına tabii.
Tabii. Yani Bey ve hanıma şikayet etme.
Hanımına şikayet edecek. Hanımına şikayet ettiğine kızmış yani. Sonra 4,5 senede bitirmiş askerliği babam rahmetli.
Allah aşkına. Yani bir de o 40'larda
Tam senesi 1937 doğumluydu.
O dönem işte sizin şeydi, savaş ikinci dünya kaç sene yaptınız?
4,5 sene yapmış. Rahmetli İsmet Paşa dinlerdi sesini. Yunan Haymanı'ya geldi yavrum. Anlatırmış böyle. Geldiği yerden dinlermiş. Durmazdı. Topun Atıldığını duyarmış.
Şey mi? Başefendi diyor Mevkibe Hanım'a. Adam Cumhurbaşkanı.
İşte o zaman öyle diyor. Diyor ki Başefendi'ye söyle beni buradan alsın diyor. O zaman Cumhurbaşkanı falan demiyor.
İlginç.
Ve o da söyleyince beni buradan alıyor. Ben doğuştan ölünceye kadar askerin yaveri şikayet etmemiş.
Teşekkürler, sağ olasın.